Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Dalga Mekaniği 5 videosundayız. Sorularında üçüncüsündeyiz. Girişimle ilgili olarak hani bir tane daha yapalım dedim. Aslında içerik kısıtlandı ama ben yine de yapmak istedim. Yapalım bakalım neler olacak. Şimdi bazen de şekil vermezler arkadaşlar. Yani senin hayal etmeni ister, senin çizmeni ister, gerekiyorsa çizeriz de. Yani bazen böyle kalırsınız, yani metin olarak verir. Bilerek yaptım ben bunu. Şekilde koyabilirdim burada. Aynı fazla ve eşit, yani sizin bir kere şunu yapabiliyor olmanız lazım. Bir tane kaynak var. Haydi bakalım, bir tane daha kaynak var. Burası S1 dedim. Burası S2 dedim. Bunların tam ortasından böyle merkez doğrusu çıkıyor. Yazalım MD diye yazdık. Böyle bir şey. Hemen böyle bir kurgu yapabilmeliyiz. Girişim deseninde bir P noktası 3. düğüm çizgisi üzerinde yer alıyor. Şöyle sallama bir tane de çizgi çizersin. Düğüm 3 yaparsın. Şurada bir P noktası varmış. Bak 3. düğüm dedi. Tamam. Üzerinde yer alıyor. Oluşan dalgaların dalga boyu 4 santim ve P noktasının kaynaklarından birine uzaklığı 12 santimmiş. Ben mesela sağ tarafı seçtim. Neden? Sağ elimi kullanıyorum. Bu nokta sol tarafta da olabilir. Bunun simetriği de olabilir. Tamam mı? Hiç fark etmez. Bak buna lütfen dikkat edin. Çünkü şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Sen bunu seçtin ya şimdi. 3. düğüm çizgisi dedi. Onu biz bir bulalım. Delta S eşittir. Tabii ki düğüm dediği için K eksi 1 bölü 2 lambda diye geleceğiz. Yol farkına bakıyoruz. 3 oldu. 1 bölü 2 oldu. Bunu da bize vermişlerdi. Burası 2,5 kaldı. 5 bölü 2 yaptık. 4 oldu. Pıt pıt 2. Evet, bu 10 santim çıktı. Şimdi aradaki fark 10 santimmiş. Şimdi dikkat edin. İlk önce kaynaklardan birinin uzaklığı 12 ya dedi. Şimdi burası 12 olursa o zaman burasının 2 olması lazım ki aradaki fark 10 olsun. Diğer kaynağa olan uzaklık mesela P noktası yani belki de 2 santim olacak. Bak 12'ye 2. Ya peki şöyle ise, ya burası 12 ise aradaki farkı 10 yapabilmek için bu sefer sen burayı 22 yapmak zorundasın. Ya da 22 santim olur. Bunun başka yolu yoktur. Yani sizin burada fark aldığınızın farkına varmanızı istiyorum. İki türlü de olabilir. Kısa olan da hani 12 santim olabilirdi. Uzun olan da 12 santim olabilirdi. Lütfen ona dikkat. Şimdi gelelim bu soruya. Aynı fazlı frekanslı çalışı oluşan girişim dalga boyu 4 saniye. Güzel. Tamam. K1 kaynağı tepe ürettiği anda bu soru çok önemli. Bunu ısrarla bir daha bir daha yaptım ben. Yol farkına bakalım önce. Delta S eşittir. 20 eksi 8'den 12 santim geldi. Dalga boyu 4 santim. Dikkat ederseniz 12 onun tam katı. O zaman bu net bir şekilde K lambda yani katar çizgisine uyuyor. O zaman burasını 12 yapmıştık. K dursun. Bu da 4'tü. Sen 3. katardasın. 3. katar diye buradan bağırdım hemen. Tamam. Neler söylenebilir dedi. Dalga boyu buydu. K1 tepe üretiyormuş bakın. K1 tepe. 20 santime baktığın zaman yani sonuçta dörder dörder gideceğim ben. Şöyle bir şey olacak.
Baktığında diyelim ki hani bu yol farkını bakın bir şey daha anlatacağım da ben bu soruda onun için bir daha sordum. Şimdi burası tepe üretiyor ya. Sen de tabii hani dalga boyu 4 demiştin ya. 4 santim sonra burası yine tepe. 4 santim sonra yine tepe. 4 santim sonra yine tepe. Yani bunun katı olmak zorunda zaten. 4 santim tepe, en son 4 santim ve tepe. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere yani 4, 20 oldu. Burası tepe. O zaman buradan da tepe gelecek. Çünkü katar çizgisi üzerindeyiz. O zaman burası çift tepe oldu. Çift tepe. Bunu bir yazalım. Ama bak şimdi ilginç olan bir şey. Aradaki uzaklık ne olacak? Yani sonuçta 12 santim olacak değil mi? Ben bunu şöyle yapamaz mıydım? Burayı 22 santim yapayım. Tamam mı? Burayı da yani sonuçta 10 santim yapayım. Böyle bir şey oldu. Ne olur? 22, 10, aradaki fark yine 12. Bakın yine buna uyuyorsunuz. Hiç fark etmez. Ama şimdi ne oldu? Hani şurası K1 ya. Böyle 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 yaptığım buraya P kadar geldi. Mesela biraz önce burası tepeydi. Böyle tepe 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 yaptık durduk ya. Tepe oldu. Hani şuraya kadar 20 oldu. Şurada ne var? Bakın 2 santim daha var benim yeni uydurduğum sayıda. O zaman burası çukur olur arkadaşlar. O zaman buradan da yani 10 santimdi ya. Bakın 4, 8 şöyle yapalım onu da. Şurada da K2 var. Şuradan mesela diyelim ki yani 4, 4, 2 santim de buradan kalıyor. Buradan da çukur geliyor, tamam mı? Burası o zaman çift çukur olurdu. Belki de soru böyle gelebilir. Bunu anlatmak için yaptım. Çünkü katar çizgisi üzerinde olmak demek maksimum genlikle titreşmek demek. Dolayısıyla da tabii ona göre bir şeyler demek. Evet. Yani çift çukur da olabilir, çift tepe de olabilir. İlla çift tepe olacak diye bir şey yok. Hala katar çizgisi üzerindeyiz. Devam edelim bakalım. Şimdi böyle bir komiklik yaptım. Yani bunu kullanır mısınız bilmiyorum. 37 bana göre 3K'dır. Yani işte 53'te burası da 53 ya, burası da 4K'dır. Burası da 5K'dır. Onu söyleyeyim. 4K dediğimiz yer isteyen sinüs kosinüs de yapsın da ben yapamıyorum. Midemi bulandırıyor. Yani 3, 4, 5'te çözüyorum olayı. Bu o zaman 4'ün 3 katı oluyor 12. Bu o zaman 3'ün 3 katı olacak. Yani PS1 dediğimiz şey 9 santim geldi. Aynı mantıkla K'ya 3 dedik ya artık. Burası da ne olacak? Burası 15 santim olacak. PS2 de 15 santim yine geldi. Buradan hemen delta S eşittir. Bakın ne geldi? 6 santim elimizin altında. Yol farkı 6 santimmiş. O buradaki dalgaların dalga boyu da 3 santim olduğuna göre bakın 6 onun tam katı. Delta S eşittir K lambdaya mis gibi uyarsınız. Burası 6'dır. K dursun. Bu da 3'tür. İkinci katar oldu. Hemen bunu söylemiş olalım. P noktası için ne söylenebilir? İkinci katar çizgisi üzerinde. Şimdi kaynakların biraz önceki soruya gönderme yapalım. Kaynakların ne ürettiğini bilmediğimiz için öteki türlü yorum yapmamız, hani çift tepe veya çift çukurdur dememiz doğru olmuyor.
Şimdi buna bir bakalım. Burada neler olmuş. Aynı fazda çalışan kaynakların oluşturduğu girişim deseninde verilen 3. katar ve 2. düğüm çizgilerin arasındaki x uzaklığı kaynakların oluşturduğu dalgaların dalga boyunun kaç katıdır? Şimdi benim bildiğim şey şu. Bakın şöyle bir güzellik var. Şöyle açık yapalım. Şurası merkez doğrusu, tamam mı? MD. Şimdi buranın aynı zamanda katar 0 olduğunu biliyorum ben. Şimdi burada hemen bir tane çizgi çizdim mi? Bunun dibindeki çizgiyi çizdim mi? Bu düğüm 1'dir. Bundan sonraki, yani sonuçta kesikli çizgiyle yapayım. Katar 1'dir. Bir o bir o. Ondan sonraki düğüm 2'dir. Yakaladım ikinci düğüm. Şimdi peki katar ve düğüm çizgilerinin arasındaki mesafe neydi? Lambda bölü 4'tü. Hatırlayın. Bunlar lambda bölü 4, lambda bölü 4. İstersen düğümden düğüme tabi lambda bölü 2 diyebilirsin ama bunlar lambda bölü 4. Unutmayalım. Şöyle güzel. Burası bitti. Şimdi bu tarafa bakıyorum katarlara. Bu katar sıfırdı ya, hızlı gitsin diye bu sefer direkt katarı yazdım. Katar 1, katar 2, katar 3. Bunlar için bile formül veriyorlardı biliyor musunuz? Yani hiç gerek yok artık. Katardan katara. Hani ardışık iki tane şeyi atlıyoruz arada. Yani diğer çizgiyi atlıyoruz. Onun için lambda bölü 2 oluyor. Lambda bölü 2 oluyor. Lambda bölü 2 oluyor. Şimdi burada da lambda bölü 2 var. Onu da unutmayalım. Şunlar lambda yapar. Şunlar lambda yapar. Burada bir de lambda bölü 4 var. 2 lambda artı lambda bölü 4 oldu. 8, 9. 9 lambda bölü 4'lük bir mesafe varmış aralarında. Lambdanın 9 bölü 4 katıymış. Hani böyle şeyler gelebilir. Her şey lambda ile. Lambdayı değiştirirseniz gözlemleyebildiğiniz çizgi sayısını da değiştirirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Aynı fazla ve frekansta çalışan özdeş iki kaynağın arasındaki uzaklık 12 santimdir. Hemen yapalım ya. Kaynaklar şöyle geldi. Şu S1, şu da S2. Tam ortasında biliyorsunuz yani merkez doğrusu var. Aynı zamanda da burası katar 0. Çünkü aynı fazla çalışıyorlar. Desem bu şekilde olacak. Dalga boyu 4 santim ise bu 12 santim ya. Şuraya da lütfen dikkat. Şimdi kaynaktan itibaren burası kaç oldu? 6 santim. Şimdi dalga boyu 4 santim dediler ya. Bizim için lambda bölü 4 önemliydi. Katar ve düğüm çizgileri arka arkaya bu şekilde diziliyordu ya. O zaman bu da 4 ise olay ne oldu? 1 santime denk geliyor lambda bölü 4 dediğimiz şey. Kaç tane düğüm çizgisi görülür? Ben bir tarafı yapayım da. Şimdi burada hemen dibinde düğüm 1 vardı. Burası 1 santim. Düğüm çizgileri, hani burası 6 santim, ona lütfen dikkat. Düğüm çizgilerini böyle yerleştirmeye başladım şimdi. Bakalım olacak mı? Şimdi bu tabi arada katar var ama atladım ya şimdi düğümden düğüme, o zaman hani aradaki katarı atlarsan 2 santim yazmak zorundasın. Burası da 2 santim. Burası 5 oldu. Dikkat et bak, burası yani sonuçta 6. Sen buraya bir tane daha koymaya kalktın mı buraya çizemezsin. Bak 5 oldu. 6 olacak. Yani buraya 2 koydun mu 2, 4, 6, 7 dışarıya çıkıyor yani. Noktanın dışına çıkıyor. Onun için böyle bir çizgi koyamazsın sen buraya.
Mutlaka bu çizgilerin iç kısmında kalacaktın. Hatta bunun üstüne bile denk gelmiyordu. Onu da hatırlayalım. Ne oldu? 1, 2, 3 tane var. Simetrikte de 3 tane olacak. 3 burada, 3 burada. Toplamda 6 tane düğüm çizgisi bu desende görülür. Evet. İlk önce bunları göreceğiz. Mesela burada sen lambda 4 santim diyor ya. Yani ben bir şekilde V eşittir lambda F yaptım, tamam mı? Diyelim ki su derinliğini azalttım. Frekans sabit. Su derinliğini azaltırsan lambda küçülür. Lambda küçülürse lambda bölü 4 de küçülür. Bunlar daha sık bir şekilde yerleşmeye başlar. O zaman sen buraya daha çok çizgi yerleştirirsin. Bunu da söyleyebiliriz. 6. Bakın burada ne varmış? Aynı fazla ve frekansta çalışan kaynakların oluşturduğu girişim deseninde kaynakları birleştiren doğrultu üzerinde şurada birinci katar çizgisi ile dördüncü düğüm çizgisi arasındaki uzaklık şurası 10 santimmiş. Bu verilmiş bize. Güzel. Buna göre dalgaların, burada oluşan dalgaların dalga boyu nedir diye soruluyor. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Bu birinci katar. Katar 1. Şimdi şu merkez doğrusu ya, şunu da unutmayalım. Yani sonuçta ilk önce merkez doğrusuna en yakın çizgi düğüm 1'dir. Katardan sonra düğüm gelecek ya. Yani sayıyı şaşırmayayım diye yapıyorum bunu. Şöyle ne oldu? Düğüm 2. O zaman ne oldu? Katar 2. Bir ondan bir ondan gidiyorum. Düğüm 3. Evet. Katar 3. Evet. Ve geldi. Düğüm 4. Doğru muyum? Evet. Şimdi renklendirelim. Katarları hani bunu şey yapmışız. Kırmızı gibi diyelim. Düğümleri kırmızıya döndüreyim ben. Şöyle bir şey oldu. Düğümler böyle yerleşti. Güzel. Şimdi bizim ne var? Birinci katar. Bu arkadaşımız var. Ha, bu bizi ilgilendirmiyor şu anda. Şöyle bir şey yapılmış. Dikkat dikkat. Şöyle bir şey yapılmış. Şuradaki uzaklığın bize 10 santim olduğu verilmiş. Dikkat edersiniz. Peki bunlar neydi? Hatırlayalım. Bu parçaların her biri lambda bölü 4'tü. Bunların her biri hem de. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane aralık var. 5 tane lambda bölü 4 10 santimmiş arkadaşlar. O zaman buradan da bunları bir sadeleştirdim. Lambda buradan nefis bir şekilde 8 çıkar. Evet, tamam. Devam ediyoruz. 8 çıkar. Geldim 7. soruya. Az daha dayanalım. Şimdi aynı fazla çalışan kaynakların oluşturduğu lambda dalga boyu dalgaların oluşturduğu hoppa girişim deneyinde deseninde K1 kaynağı ile şekildeki 4. düğüm çizgisi arasındaki uzaklık lambda bölü 4'müş. Buna göre kaynaklar arasındaki uzaklık nedir? Bir tarafı bulursak 2 ile çarparız. Şimdi burası merkez doğrusuydu. Unutmayalım. Tam ortasındaydı. Hemen dibinde ne vardı? Düğüm 1. Böyle gidiyorum. Nereye kadar gideceğim? Düğüm 4'e kadar. Böyle düğüm 3 ve düğüm 4.
Evet, şurada da kaynak 1 var. Şimdi bunların her biri unutmayın düğümden düğüme lambda bölü 2, lambda bölü 2, lambda bölü 2 böyle bir şey. Burada merkez doğrusu olduğu için bu, tamam mı? Şuraya bakarsam burası lambda bölü 4'tür. Burada da zaten soruda bana verildi lambda bölü 4. Buradaki lambda bölü 4 ile buradaki lambda bölü 4 şöyle bir güzel lambda bölü 2 yapar. 1, 2, 3, 4 tane lambda bölü 2 var. Şunlar gitti. 2 lambda geldi. Tamam mı? Bir taraf 2 lambda çıktı. Buna göre kaynaklar arası uzaklık kaç lambdadır diyor ya. O zaman burası 2 lambda, burası 2 lambda. Buradaki uzaklık 4 lambda olur. Nefis olur. Ve geldik bu testteki son sorumuza. Burada ne istendiğine bir bakalım. Şimdi özdeş ve aynı fazda çalışan kaynakların oluşturduğu girişim deseninde bulunan P noktası 3. düğüm çizgisi üzerindeymiş. Buradan bakıyoruz 42 var. Buradan da 22 var. Delta S eşittir. Şöyle yapalım. 42 eksi 22 20 çıktı. Bu da 3. düğüm çizgisi üzerindeymiş. O zaman ben 20 eşittir K eksi 1 bölü 2 lambdayı çalıştıracağım. Şöyle 20, evet, buradan da 3'ü koydum. 1 bölü 2 lambda 5 bölü 2 oldu. Hiç atlamadım işlemlerimi. 5 lambda bölü 2 geldi. Şununla şu gider. 4 geldi. Lambdan bir güzel 8 santim çıktı. Şimdi kaç tane düğüm çizgisi oluşur dedi. Bu birinci aşamasıydı. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Zaten aynı fazla çalıştıkları için bir tarafı yapınca diğer tarafa da burası merkez doğrusu. Şöyle bir şey. Yani bir tek katar çizgisi sorarsa burada 3, burada 3, bir de ortada var. Onu da ekliyorsunuz, unutmayın. Ama düğüm çizgisinde öyle bir şey yok. Yani burada neyse burada da o. Öyle takılacağız. Şimdi burası, şurası 15 santim, unutmayın, tek taraflı. S2 burası S1. Bulduğumu 2 ile çarpacağım. Şimdi ilkinde şöyle bir şey var. Düğüm 1. Burada lambda bu ya. Aralıklara da lambda bölü 4, lambda bölü 4 diziliyoruz ya biz. Bu 8 olursa bu o zaman 2 santimlik bir aralık olur. Şurası 2. Tamam mı? 15 santimi değerlendireceğiz. Unutmayın. Sonra düğüm 2'ye gidiyorum. Düğüm 3 böyle gidiyorum. Artırıyorum. Tamam mı? Yalnız düğüm 1'den düğüm 2'ye artık arada katarı atlayarak gittiğimiz için 4 olacak, 4 olacak, 4 olacak. Bak 12 oldu. 14 oldu. 1 santim kaldı, kurtarmıyor. Yani bir tane daha gelirse arka tarafa geliyor. Böyle bir şey yapamayız arkadaşlar. Şurada 1 santim kaldı ama yani senin bir sonraki düğüme <laughs> yani 4 santim sonra yani. Burada 1 santim, buranın 3 santime ihtiyacın var ama bu noktanın üstüne bile gelemiyorsun. Sonrası hayatta olmaz demiştik. O zaman düğüm 3, düğüm 4 oldu. Burada 4 tane var. 4 tane de burada var. Toplamda 8 tane evet düğüm çizgisi oluşur. Evet. Bu şekilde arkadaşlar su dalgalarındaki girişime biraz da sınırın dışına çıkaraktan nokta koydum. Şimdi sıra geldi ışıkta girişime, çift yarıkta girişim, tek yarıkta girişim, onları inceleyeceğiz. Görüşmek üzere diğer videoda, dinlediğiniz için teşekkürler.